Maza Koçluk'ta neler yapıyoruz? Haftalık program ve bu haftalık programı günlere bölüyoruz. Siz masa başında oturduğunuz zaman hangi kitaptan çözeceğinizden tutun, kaç soru çözeceğinize, hangi videoları izleyeceğinize, günün geri kalanında hangi dersleri çalışacağınıza kadar koçlarınız sizin seviyenizi özel olarak belirliyor. Sonunda da bunun takibini alıyor. Gün sonunda ne yaptığınızı söylemeniz demek içerisinde motive bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Deneme takibi, deneme analizlerine göre programınızın revize olması, kaynak, kanal önerisi, not paylaşımı, sizin seviyenize özel linkler paylaşılıyor. Tüm bunlara ek olarak Y K S yol arkadaşlığı yapıyoruz. Sizlerin geçtiği süreçlerden biz de geçtik. Netlerimiz düşük geldi ve yapamayacağımızı düşündük ama pes etmedik. Bazı dönemler oldu ki çok iyi gittik, rehavete kapıldık, bırakmanın eşiğine geldik. Tam bu noktalarda siz de bu hissiyatlara girdiğiniz zaman sizi oradan tutup çıkarmak istiyoruz. Şimdi bakın biz burada düştük ama sen düşmeyebilirsin. Sen bunu düşmeden de benim tecrübemden faydalanabilirsin diyoruz. O yüzden bu bir Y K S yol arkadaşlığı. Bu süreçte sizinleyiz. Y K S sürecinizde yalnız değilsiniz. Mazakoçluk bir mesaj kadar yakınınızda.